Evet. Burada e, elimizde kırk beş yetmiş. Burada eskisi e, kırk dört otuz arasında çok fark var. üç gigahertz. E, bu ise üç yirmi gigahertz. Şimdi ise arkadaşlar bunu e, yerine yerleştirmeden önce burada bir işareti var bunun. Burada bir ekran kartı kablomuz var. V G A kablosu. Ekran kartımıza takacağız üstüne. Şimdi e, üzerindeki çeltikle bu şekilde zaten burada da göstermişler. Bunu e, güzel şekilde buraya e, düzgün bir şekilde koyuyoruz. Bu on bir ellini on elliye uyum olmaz. <clears throat> Çünkü uyum, uyum getirmez. Dişlerini, pinlerini ezersiniz. Bu da böyle. Bu kırk dört otuz içerisindeki kırk dört yetmiş dört çekirdekli. Bunun üstüne. Evet arkadaşlar, termal pastamız M X dört en iyi termal pastalardan birisi. Buraya bu şekilde e, birazcık sürttük. Ondan sonra e, termal pastamızı sürdükten sonra e, işlemcimizin fanını takacağız. Bu şekilde bir fanı var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Arkadaşlar sağ olun, salamat kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. on bir elli e, işlemcimiz on bir elliye elli, on bir elli bire uymaz. Yani takıp da bozarsınız. <clears throat> Yine de söyleyeyim size. Aldığım bu anakart e, hepsi beraber e, on euroya aldım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi karşınızdaki e, hepsi birlikte e, on euro benim masrafım çıktı. Yani adam satıyordu, ben de on euroya aldım. Şimdi bunu e, söküp inşallah başka bir kasa var. Onu toplayacağım Allah'ın izniyle. O bilgisayarımdaki biraz sıkıntılı çıktı. Onun için bu kasayı o bir kasaya toplayacağım ve ekran kartımızı ve her bir şeyini hazırlayıp e, size YouTube'da paylaşacağım inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. <clears throat> Bu anakartlar e, B seksen beş M olması lazım burada. B seksen beş e, M anakartları. Bunlar da D D R üç RAM'lı.
Sağ olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En iyi termal paslardan birisi de bu. M X dört. Çok iyi termal pasta. Soğutmalarında bayağı farkları da var. O.